Sevgili dostlar, herkese merhaba. bir Mart Cumartesi ve iki Mart Pazar günü için sizlere toplamda on bir maç tahmininde bulunacağım. Cumartesi gününden altı maç, Pazar gününden beş maç. Bu maçları değerlendirirken ideal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca yüksek oranlı önerilerimiz de olacaktır. Onun dışında gruplarımızda neler yapıyoruz, nasıl ilerliyoruz, nasıl bir Şubat ayı geçirdik? Müthiş bir Şubat ayı geçirdik. Öncelikle ekranda Power Roll kuponumuzu görüyorsunuz. Bundan da bahsedeceğim. Rolling arkadaşlar, ama biz kendimize göre kasa kontrolüyle derledik. Power grubumuzda on günlük bir serimiz vardı arkadaşlar. on günlük firesiz bir şekilde çarşamba gününe kadar geldik ve serimiz çarşamba günü, yani Power ana kupon serimiz çarşamba günü sonlandı. Sonrasında Power Roll serisiyle yine devam ettik. Ekranda görmüş olduğunuz gibi iki bin T L'yi sadece kullanarak dört kuponda arkadaşlar on dört bin iki yüz T L kazandık. Neredeyse asgari ücret. Biliyorsunuz ki rol kuponlarımızda da arkadaşlar gerçekten inanılmaz rekorlarımız vardı. Aralık ayında hele ki ultra bir kazançla rol kuponlarımızda kapatmıştık. Şimdi yeni bir ay başlangıcı, inşallah bu ayda tempomuzu bozmadan aynı Şubat'taki gibi güzel serilerle birlikte zaten ritmimizi bulduk ve bu doğrultuda çok güzel ek gelirlerle grubumuzdaki arkadaşlarımızla, e, kazanarak ilerliyoruz. E, öncelikle rol kuponumuzu arkadaşlar iki bin T L'yi kullanıyoruz. üç kupon seri yaptığımız çarı çek ya da fikstür çok güzel olduğu zaman dörde de çıkabiliyoruz ekranda görmüş olduğunuz gibi. Eğer ki bizlerle kupon ve analizlerimizi beğeniyorsanız, bizlerle birlikte sistemimizi uygulamak istiyorsanız, aramıza katılmak <clears throat> istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz iletişim adreslerinden iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım, bir de e-mail adresimiz iki maç analiz gmail nokta com üzerinden bu iletişim adreslerimizden bizlere ulaşarak aramıza katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımıza ge-, bakacak olursak hani son video performansımıza salı günü sizlere arkadaşlar yurt içi on bir doksan oran kazandırdım. Bakın yurt içi Avrupa ikamette yirmi orandı. Bu arada videolardan bahsediyorum. Gruplarımız zaten ücretli gruplarımız. Bunu belirteyim arkadaşlar. Hani bazen söylüyorum ya, sanki en sonki videodaki performansı anlatıyormuşuz gibi algılanıyor. Gruplarımızda biz zaten dolu dizgin bir şekilde kasa kontrolüyle devam ediyoruz. Videomuzda siz değerli izleyicilerimize de bence gayet başarılı bir hafta içi videosu paylaştım. Yorumlarımız gayet başarılıydı. Salı gününden on bir doksan oran yurt içi, Avrupa ikamette yirmi orana yakındı. Çarşamba günü zaten birçok maç patladı ve bizim gruplarımızda da ana kupon serimiz onuncu gün sonlandırmıştı. Ee, onun dışında Yine maçları yorumlarken City mücadelesini arkadaşlar vurgu yapmak istiyorum. Bir dinleyin. Yani bütün dünya iki buçuk üstü karşılıklı gol var oynayıp patates oldu ama benim ne amaçlı tercihim var ve maça ne şekilde bakarak yorumladım. Bakın dedim ki bu City mücadelesi City kaynaklı, artık puan alması gerekiyor. Fazla golleri görmeyebiliriz. Karşılıklı gol varı iki buçuk gol üstü şeklinde gelmeyebilir diye zaten videomda da söyledim. Onun dışında e, yine baktığımız zaman e, çarşamba, perşembe günkü videomuzda da yine gayet başarılı e, sizlere oranlar sundum. Mesela Milan iki üç gol tercihi e, bir seksen beş oranı vardı arkadaşlar yurt içi. E, West Ham ev bir buçuk gol üstü e, yine güzel bir oranı vardı bir altmış beş. E, yani hafta içi fikstür sıkıntılı olsa bile yine sizlere gayet başarılı bir video performansı sundum. İnşallah hafta sonunda bizleri izleyen değerli dostlarımızla beraber hem de yeni bir ay başlangıcı ve yeni bir ay başlangıcı olduğu için aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız bu fırsatı da bence kaçırmasın. Çünkü bizler arkadaşlar bir örnek veriyorum onda on kupon serisi yapıyoruz. Mart ona kadar seriyle gidiyoruz. Orada zaten grupta bulunan arkadaşlarımız kasalarını çok yüksek seviyede çoğaltıyorlar. Ee, o yüzden aramıza katılmak isteyen dostlarımız da bizlere ulaşsınlar. Hemen hızlıca ilk mücadelemizle başlayalım. Atalanta Venezia. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atmayı da unutmayalım. Arkadaşlar beğeniler son videolarıma baktığım zaman komik derecede az geliyor. Gerçekten hani rüzgar nereden esiyorsa muhabbeti yapan arkadaşlarımız var. Ee, ama e, ben yine de kaliteli dostlarımızdan beğeni ve yorum rica ediyorum. E, Cumartesi'nden sizlere biraz daha böyle sağlamcı tercihlerde bulunacağım. E, ev bir buçuk gol üstü e, videosu yapacaktım. Ama sonradan vazgeçtim. Hani cumartesi gününden birçok maçım arkadaşlar ev bir buçuk gol üstü, dep bir buçuk gol üstü böyle sağlamcı bir şekilde e, analizlerimi çıkardım diyebilirim. E, bu şekilde kombin oluşturabilirsiniz. Hepsini de oynayabilirsiniz. Videolarımızda kombin önerisinde bulunmuyoruz. Aklınıza yatanlarla birlikte kombinleyebilirsiniz. Profesyonel hareket etmek isteyen, misli oynayıp profesyonel hareket etmek isteyen arkadaşlarımız da gruplarımıza katılım sağlayabilir. İlk mücadelemiz Atalanta Venezia. Öncelikle arkadaşlar ben her zaman iddia ediyorum. Atalanta'yı kendi evinde görüyorsanız ev bir buçuk gol üstü, Atalanta'nın iki golü en az, zaten istatistiksel olarak zaten en az iki gol atma olasılığı her maç çok yüksek arkadaşlar. E, son dönemlerde ritim kaybı yaşasa da Atalanta, ben oyun anlamını yeniden toparlayıp e, yine böyle uzun vadeli serilerle veya yenilmeme serisiyle ilerleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki Venezia küme adaylarından bir tanesi. Burada işleri çok zor. E, Atalanta bile burada tek başına üç tane atabilir arkadaşlar. O yüzden ben bunu mesela hani deplasmandan gol gelir mi mesela?
bence hani bunun riskine girmeye de gerek yok. Yani şöyle düşünün. Bu maçta hani bir iki buçuk gol üstü mü, ev iki buçuk gol üstü mü yazılır diye baktığım zaman ben ev iki buçuk gol üstünden yanayım. Ama bakın burada oran çok güzel. Ev bir buçuk gol üstü idealimiz olsun. Yüksek orandan da ev iki buçuk gol üstü yapalım arkadaşlar mesela. Yurt içinde, yurt içinde bile çok güzel bir oranı var. Avrupa ikamette çok daha yüksek. O yüzden hani zaten Atalanta'dan en az iki gol bekliyorum. Çok sağlam olarak görüyorum açıkçası. E, bunun üzerine de çıkacağını düşünüyorum. Yani bir ve iki buçuk üstü yazacağımıza ev iki buçuk gol üstü yaz, sistem kuponuna veya ufak değerlendirecek olduğun kuponlara e, koyabilirsin. En ideal tercihim ev bir buçuk gol üstü, ev iki buçuk gol üstü de dediğim gibi e, alternatif kuponlarınızda yer alsın. Leipzig-Mainz mücadelesi. Öncelikle Leipzig zaten maçları kendi evinde veya deplasmandaki maçlarına bakacak olursak rahatlıkla pozisyon yiyen takım, rahatlıkla her maç rakip takım kim olursa olsun pozisyon verebilen bir takım arkadaşlar. Ama onlar da son dönemde bir ritim yakaladılar. E, ofans güçleri tartışılmaz. İkinci, üçüncü bölgedeki oyunculardan almış oldukları verim, e, pozisyon üretmeleri, bunları zaten her maç görebiliyoruz. E, bazen beceriksizliklerinden atamıyorlar. Bazen şanssızlık, o top kaleye girmedi mi girmiyor ama e, burada e, Leipzig cephesinde ben zaten gol ve e, golleri bu karşılaşmada rahatlıkla göreceğimizi düşünüyorum. Mainz çok tehlikeli bir takımdır. Hele ki deplasmanda görüyorsanız Mainz'in golü arkadaşlar genelde maçlarında da oranları yüksek oluyor. Kim ne yapıyorsa yapsın, Mainz Almanya Ligi'nde deplasman karnesi çok beğendiğim takımlardan bir tanesi. Çok tehlikeli bir takımdır. Ee, sadece e, tek yönlü bir oyun anlamına sahip değil, iki yönlü bir e, oyun anlamına sahip olan bir takım diyebilirim Mainz için. O yüzden buradaki benim ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Beşiktaş Kayseri, ben Beşiktaş'ta son haftalarda zaten çok güzel bir çıkış yakaladı. Bu ritmi bozacaklarını düşünmüyorum. Deplasmanda her ne kadar kendi evindeki oynamış olduğu futbolun dışında oynasalar da kendi evinde Beşiktaş'ı görüyorsan gol ve gollerinden korkma. Ve ritim bulmuşlar. Evet, Kayseri'de son haftalarda toparladı, ilerliyorlar ama arada bir kalite farkı var ve arada bir Beşiktaş'ın kendi evindeki o gerçekten iyi bir futbolu var diyebilirim. Hani Beşiktaş son haftalarda veya kötü olduğu zamanlarda bile kendi evinde yine arkadaşlar iyi bir futbol oynadığını, sadece mental ve özgüven açısından oyunculardaki düşüş kaynaklı puan kaybettiğini söyleyebilirim ama son haftalarda Beşiktaş keyifli futbol bizlere izletiyor. Ben bu ritmini bulmuş olan takımları her zaman değerlendiriyorum zaten. Ev bir buçuk gol üstü temizdir. İdeal kuponuna yaz geç ev bir buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Go Ahead P S V Eindhoven mücadelesi biliyorsunuz kupada e, P S V Yenildi yanılmıyorsam ya da berabere mi kaldı artık neyse, ama şunu söyleyebilirim ki evet, Go Ahead kendi evinde tehlikeli bir takım. Deplasmanda da ara ara zaman zaman e, beklenmedik şeyler de yaptıklarını gördüm bazı maçlarda ama burada P S V bir e, yani bu ligin zaten babası diyebilirim yani P S V için arkadaşlar. Yani ben burada P S V kötü gitse bile gelir burada dört tane atar Go Ahead'e. Şimdi ben bu noktayı değerlendirmek istemiyorum. İsteyen arkadaşlarımız D E P bir buçuk üstü vesaire Avrupa ikamet girsin. Hani yurt içinde böyle güzel bir oranı yok. Ben burada diyorum ki hani Go Ahead zaten kendi evinde ne oynadığını bilen ve karşısındaki rakip kim olursa olsun pozisyon üretebilen bir takım. E, o yüzden ritme ayak uyduran bir takım. Burada üç yese de bir atacaktır. İşte ne bileyim dört yese de bir tane atacağını düşünüyorum. Niye ben Go Ahead'in golüne gidiyorum arkadaşlar? Oran için. Yani çünkü burada D E P bir buçuk gol üstü, maç iki buçuk gol üstü oranları biraz daha çerez seviyede diyebilirim. O yüzden e, karşılıklı gol var. bir kırk iki veriyor mesela. Çok güzel bir oran. Yurt içi bir kırk iki, Avrupa iki Ahmet'te bir elli beşe yakın. Şimdi burada ben ideal tercihimi karşılıklı gol vardan yana oluşturmak istiyorum. Zaten Hollanda takımları dendiği zaman arkadaşlar ritim, tempo, keyif veren futbol, goller her açıdan bizleri tatmin ediyor. E, hele ki P S V e, bu yönde e, bizlere zaten zirveyi izlettiriyor keyif açısından. E, buradaki idealim karşılıklı gol var. Cilos Dender e, mücadelesi arkadaşlar, yine bu karşılaşmada en ideal tercihim Cilos'un zaten kendi evindeki futbolunu beğeniyorum arkadaşlar. Dender e, iniş çıkış grafik sergileyen ve kadro karakterist yapısı zaten küme adaylarından bir takım olduğunu da diyebilirim. Lige iyi bir başlamış yap, başlangıç yapmışlar da böyle takımlar zaten ilerleyen haftalarda elindeki mevcut kadronun kötü oluşu sebebi düşüş yaşıyorlar ve bunu zaten yine aynı senaryoyu izledik. Her sene zaten bu takımda, yani Dender gibi takımlarda bunları gözlemliyoruz. Cilos burada arkadaşlar rahatlıkla bir galibiyet elde edeceğini düşünüyorum ama ben yine de ev bir buçuk gol üstüne gireceğim. Hani bir ve bir buçuk üstü de yapabilirsiniz diye söylüyorum ama ben ev bir buçuk gol üstüne gireceğim. bir otuz beş yurt içi oranı var. İdeal tercihim bu yönde olacak. Paris Saint-Germain Lille mücadelesi keyifli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ee, burada yine arkadaşlar mesela bakın Paris Saint-Germain'in iki gol atarı bir otuz iki yurt içi. Ya kardeşim ev mesela bir buçuk gol üstü al geç. Bir daha ne iki buçuk üstüne gireceksin. Yani Lille burada sürpriz mi yaratacak? Yani futbol bu olabilir ama yani istatistiksel veya gelme olasılığı düşük. Fantastik bir tercih.
Ben burada zaten üste getirecek olan Paris Saint-Germain'i alalım, ev bir buçuk gol üstü. iki sıfır bitebilir belki maç, değil mi? E baktığın zaman bazen böyle maçlarda oluyor. O yüzden hani hiç öyle yok orana gideyim, paraya gideyim muhabbetine girme. Sağlamcı olsun. Ev bir buçuk gol üstü en ideal tercihim. Gelelim pazar gününe. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Maçları pazar günü tahminlerimi hızlı bir aktarım yapacağım. Yorumlamadan sizlere paylaşacağım. Kasımpaşa Galatasaray deplasman bir buçuk gol üstü. Lyon Brest ev sahibi bir buçuk gol üstü. Fenerbahçe Antalyaspor, Fenerbahçe kazanır ve iki buçuk gol üstü olur. Hatta ev iki buçuk gol üstü bile yapabilirsiniz. Milan Lazio mücadelesi arkadaşlar karşılıklı gol var. Fikstürün en tatlı karşılıklı gol var gelme olasılığı yüksek gördüğüm bir karşılaşma. Marsilya Nantes mücadelesi iki buçuk gol üstü almak isteyen alsın ama ben yine de hadi ev bir buçuk üstü diyecektim ama ben yine de iki buçuk üstüne gireceğim. Ya buradan hani iki buçuk üstü neden girerim bu karşılaşmaya? Nantes sürpriz yapar mı? Yani Nantes burada hani iki bir yener mi? İnsanlar bu maça iki buçuk gol üstü yazarken ne için yazıyor? Marsilya atar diye yazıyor. Ya bir tane de yer muhabbetinde yazıyor. Ama ben burada hani Marsilya bile tek başına üç tane atabilir. O yüzden hani ev bir buçuk gol üstü de mantıklı. Avrupa ikamet değerlendirsin, sadeleştirebilir. Ben yine de orana gideceğim. iki buçuk gol üstü en ideal tercihim olacak. Şansımız bol olsun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.